Allah! Ee, nerede bu cemaat? Aa, kim ölmüş ki ya? Allah Allah. O ne lan? Bana benziyor. Ben miyim lan o? Benim bu. Ölmüşüm ben. Allah!
O, Osman ne oluyor? Dur.
Hocam sen miydin? Cenazem var hocam.
E, yok oğlum.
Yok mu? Ben ölmedim ben hocam. Ben, ben cenazem kalkmıyor benim. Kaçta kalkıyor? Öğlen mi ikindi mi hocam?
Oğlum ne diyorsun? Ne, ne ölmesi, ne cenazesi? Dimdik ayaktasın işte.
Ölmedim yani ben. Şimdi ayaktayım o. Oh, oh.
İyi misin sen Osman?
İyiyim iyiyim. Şimdi iyiyim hocam sağ ol. Ama çok kötüydüm yani. Bir kabus gördüm böyle sabaha kadar böyle. Öldüm öldüm dirildim. Gittim geldim öte tarafa hocam. Oh. Hocam senden de Allah razı olsun vallahi yani gece gece açtın caminin kapısını bana.
Caminin kapısı herkese açık Osman.
Allah razı olsun hocam. Ver elini öpeyim. Belki görüşürüz, belki görüşemeyiz.
E, niye görüşemeyelim evladım?
Ne bileyim yani. Dünyanın bin bir türlü hali var yani şimdi. Ölmek var, dönmek yok, ne bileyim işte bugün varız, yarın yokuz.
Orası doğru da.
Doğrusuyla, eğrisiyle artık sen de dostlara dersin ki bir Osman vardı. Hadi hocam, Allah'a emanet ol. Sağ olasın.
Nereye kaçabileceğini zannettin Osman? He? Bak, yaşadığın evi, ablanı, yeğenin Memo'yu, o yaşlı anneni. <laughs> e, e, bir de kız arkadaşın vardı değil mi senin? <laughs> Neydi adı ya? <laughs> Yaren Yaren.
Bana bak. Sakın onlara bir şey...
Bak, yani onlara zarar gelmesini istemiyorsan <laughs> sen tıpış tıpış geleceksin o zaman, tamam mı? <laughs> Bak, biz seni buluruz ama o zaman sadece böbreğini almakla kalmayız koçum.
Tamam geleceğim. Aileme dokunmayın.
Bak ne diyeceğim sana. Şimdi Ethem seni bekliyor, tamam mı? Hemen Ethem'in yanına gidiyorsun, o seni buraya getiriyor. <laughs>